Kaçamam, çok bağlıyım Çehov'a. Olası hayatların belki de en sıkıcısı ama en güvenilir olanı. Sürpriz yok, risk yok, hayır.
125 yaşındayım.
Ah, siz uyarladıklarımızdan mısınız yoksa uyarlayamadıklarımızdan mı?
Durun canım, belki de bir piyes değildir.
Şu dünyada yaşamak sıkıcı bir şey dostlarım. Hiçbir şey istemiyorum artık. Ay ne demek? Küçük bir koyun ne demek? Niye sürekli bu kelimeler geçiyor? Kafamın içi karma
Kale düşürdü, 3 kişiyiz.
Aa! İnsanın bir inancı olmalı. Ya da kendine bir inanç aramalı.
Herhalde o zaman hiçbirimiz şu an yaptığımız şeyleri tekrarlamazdık. Kendimiz için böyle bambaşka güzelliklerle dolu bir yaşama biçimi bulmaya gayret ederdik.
Biliyor musun? Evlilik bahsinde yazarla kafamız o kadar uyuşuyor ki. <laughs>
İyi ki doğdun Irina, iyi ki doğdun Irina.
CKM'deyiz. Müthiş bir oyun başlıyor. İnanılmaz güzel. Çok heyecanlandım duyunca. Olga, Maşa, Irina, Çehov'un ünlü eseri Üç Kardeşler'den uyarlanmış. Sevgili Yarkın Ünsal dedi ki gel de bizim kızlardan gör bu oyunu. Heyecanlandım tabii. Acaba ne hazırladılar? Kıyafetler falan süper gördüğünüz gibi. Farklı bir oyun kurgulamışlar, öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Hadi söz sende, birazcık anlat bakalım.
Vallahi ne diyelim, bir başka Üç Kız Kardeş uyarlaması.
Uyarladın, yönettin.
Oya Denizyaran aslında oyundan hareketle yeniden yazdı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Uyarlamadan biraz daha sınırları aştık diyebilirim. Ben sadece yönettim ve dramaturjisiyle ilgilendim. Bu harika oyuncular da performanslarıyla yerine getirdiler.
Hayat verecekler.
Evet, hayat verecekler. Bir başka Üç Kız Kardeş uyarlaması oldu. Bir de bu sezonda bol bol da Üç Kız Kardeş uyarlaması var aslında. Biz de onların arasında yerimizi aldık diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bizimki biraz daha absürt bir yerden bakıyor aslında hikayeye. Biraz daha dramatik yapıyı bozduğumuz bir yerden yaklaşıyoruz. Zaman sıçramaları var, absürdite var, komedi var.
Hı hı.
Hani bunlar biraz oyunun temel parçaları oldu açıkçası. Kızların performansıyla da çok başka bir yere geldi. Yazarın dünyası da çok fantastikti. Hani bunların hepsini birleştirince çok zengin bir oyun olduğunu düşünüyoruz. Bir de bir esprimiz var aslında, bu oyunu seyrettikten sonra diğer oyunlar oynanmamalı.
<laughs> Bu kadar iddialılar söylemişti.
<laughs> Ama <laughs> iddia aslında oyunun finalindeki bir espriye bağlanıyor.
<laughs> Ha, değil mi? Ha, anladım.
Hani gelip seyretsinler diye biz de öyle söylüyoruz aslında.
Evet, evet, anlıyorum. Aha.
Ama hani belki kızlar mütevazı davranabilirler ama iddialılar, çok da iyiler. Gelip seyredilsin isterim ben de.
Karakterler kim kim? Olga, Maşa, Irina.
Ben Olga'yı
Ha.
Olga'mız.
canlandırıyorum.
Ben Maşa'yı canlandırıyorum.
Ben Irina'yım.
Irina'yı canlandırıyoruz.
Evet.
Ay çok heyecanlı ya.
Evet.
Harikasınız.
Evet, vallahi biz de heyecanlıyız.
Hadi bakalım.
Bakalım sezon başladı.
Evet. Sezon başladı. Hayırlı olsun. Bol alkışlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Çok
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Ayrılmayın, görseller sizlerle şimdi.
Görüşmek üzere.
Bekliyoruz.
Bense atanmak için sınavlara gireceğim. Hem de hepsine. Kocanı dünyanın en zeki insanı olarak görüyordun ama durum değişti şimdi. Dünyanın en yumuşak insanı ama en zekisi değil.
Selam.
İyi bir kedi.
İyi bir meslek.
Hediye zamanı.
Gelecek söylendiği gibi şaşırtıcı ve güzel olacaksa şimdiden orada olmayı tercih Bir yol olsaydı ve gelecekte bir yere taşınsaydık.
Aa, Maşa ne yapıyorsun? Yazarı mı yönlendirmeye çalışıyorsun sen?
Ablacığım dur, ben ne yaptığımı biliyorum. Madem gelecek bu kadar güzel.
Canım ilerlesin.
Kaç tur döndü kim bilir?
Yedirtmeyiz bu metni.
Yedirtmeyiz.
Yedirtmeyiz.
Demek ki Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, ay yarım yıl var neredeyse.
Biz Nisan'da değil miyiz?
Ne bileyim. Sayısalım kuvvetli değil ki, sözelciyim ben.
Yazarın baş ağrısı beni öldürür.
Peki sizin de aklınıza gelmiyor mu?
Ne?
Ne?
Yani böyle içinize sinmeyen bir şeyler.
Sarılı altın bir zincir. Meşeye sarılı altın bir zincir. Meşeye sarılı altın bir zincir. Maşa.
Tamam, tamam gidelim.